Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden kanalımızın klasiği olan günün sorusu ekranda. Sancho Borussia Dortmund'a hangi takımdan gelmiştir? Yoruma yazabilirsiniz. Biraz zorladık. İyi seyirler. Manchester City ile başlayalım. Tottenham'ı 1-0 yenerek İngiltere'de düzenlenen Karabağ Kupası'nı kazandılar. 17 yaşındaki Brezilyalı Kayky'yi 10 milyon avro karşılığında ise kadrolarına kattılar. Güzel bir yatırım. Oyuncu sağ kanat oynuyor. Sterling ise bu sezon City'de eskisi gibi pek aktif şans bulamıyor. Pep Guardiola'ya da bu soruldu. O ise şöyle cevapladı. Önceki sezonlardaki kadar düzenli oynamamasının nedeni Foden ve Mahrez'in en iyi formlarında olmaları. Tek nedeni bu. Ancak fırsatlar gelecek. Kendini göstermeye hazır olması gerekiyor dedi. Sterling bu sezon Premier Lig'de 27 maçta yer alırken 9 gol 7 asist ile oynadı. Aslında pek de fena rakamlar değil sanki. Transfer dönemi için ise Jack Grealish adına Aston Villa ile temas kuruluyor. Ama Aston Villa pek satmak istemiyor. Grealish de altyapısında yetiştiği kulübe hisleri yüksek bir oyuncu. Bundan dolayı bu transfer birazcık zor olacak. Ama Manchester City'nin de ana hedeflerinden olan bir transfer olduğunu hatırlatmamızda fayda var. Manchester United ise ligde Leeds United ile 0-0 berabere kaldı. Artık ikinci bitireceklerini bağıra bağıra söylüyorlar. Adı transfer dedikodularına karışan Paul Pogba ise kupa kuraklığına son vermek istediklerini söyledi. Ligi değil ama Avrupa Ligi'ni kazanma ihtimalleri var. Stoper transferi için ise Rafael Varane halen gündemlerinde olan bir isim. Real Madrid yeni sözleşme imzalamaya yanaşmayan Fransız için 60 milyon sterlin talep ediyor. United bu rakamı 50 milyon sterlin civarına çekmek istiyor. Solskjaer ve ekibi savunma problemini de halletmeleri durumunda iyi bir ivme kazanacaklarını düşünüyorlar. Forvet transferi için ise halen Cavani'den gelecek kararı bekliyorlar. Cavani'yi elde tutmak onlar için çok mühim. Orta sahada ise Mata ile yollar ayrılmaya hazırlanıyor. Hoca Barcelona'dan Pjanic'i istiyor ama Pjanic'in kariyer planını Barcelona'da devam etmek üzere yaptığı biliniyor. Tottenham'da ise hoca Mourinho bildiğiniz üzere veda etti. İlk başta herkes bu Avrupa Süper Ligi'ne karşı çıktığı için gönderildiğini düşündü. Ama nedeni takımı istenilen noktaya getirememesiymiş. Mourinho Tottenham kulübünden 40 milyon avro tazminat aldı. Güzel para. Şu an 7. sıradalar. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için ise bastırıyorlar. Ama işleri zor. Kaleci transferi için ise Szczesny konuşuldu. Ama böyle bir durumun olmadığı Juventus'a yakın kaynaklardan öğrenildi. Gareth Bale ise Premier Lig'deki son maçında gol attı. Tottenham'lı taraftarlar bonservisinin alınmasını istiyor. Tottenham da bunun için davranmayı düşündü. Ama Gareth Bale Real Madrid'de kalan bir yılını tamamlamak istiyor. Önceki açıklamalarından da hatırlarsanız Real Madrid'e geri dönmeyi umduğunu söylemişti. Harry Kane için ise eski başkan konuştu ve Kane'in yazın transfer tekliflerine rağmen yine takımda kalacağını söyledi. O da bizim gibi düşünüyor.
Liverpool ise son maçında berabere kaldı. Şu anda onlar 6. sıradalar. Kaybetmiyorlar ama son iki maçtır da kazanamıyorlar da. Son zamanlarda Konate transferi konuşuluyor. 30 milyon avroya bu işi tatlıya bağlayacakları söyleniyor. Ama açık konuşayım. Leipzig oyuncusunu bırakmak istemiyor. Konate ise ayrılmak istiyor. Biraz zor olsa da olmayacak bir transfer değil. Basın ise stoper Konate transferi gerçekleşirse Ozan'ın transferi askıya alınacak diye yazdı. İtibar etmeyin. Ozan'ın bonservisi önceden de dediğimiz gibi alınacak. 18 milyon sterlinde Schalke'ye ödenecek rakam. Adrian ile ise yollar beklediğimiz gibi ayrılıyor. Yerine gelecek yedek kaleci için ise Türk kalecilerde bakılıyor Liverpool scoutları tarafından. Muhammed Salah'ın ise İspanyol kulüpleriyle temasta olduğu ve olası bir Şampiyonlar Ligi'ne gidememe durumunda İspanya yolcusu olacağı konuşuluyor. Chelsea ise direkt sıralamadaki rakibi West Ham'ı yenerek dördüncülüğe oturdu. Golü ise eleştirilerin odak noktası Timo Werner attı. Werner de bu eleştirilere yanıt verdi. Benim için geçen yıla göre alışılmadık bir durum olan gollerden daha fazla asist yapmam. Takıma yardım etmem ise en önemlisi. Gol asist fark etmez dedi. Werner Premier Lig'de 6 gol atarken 9 asist yaptı. Thiago Silva ile ise beklenen sözleşme gelecek gibi. Thiago Silva konuşmada bulundu ve bu seviyede oynamaya devam etmek ve 2020'de Brezilya ile Dünya Kupası'na katılmak istediğini söyledi. Sık sık konuştuğumuz yeni sözleşmeyi yakında açıklayacak gibiler. Chelsea, Tuchel Hoca ile yakaladıkları iyi futbolu bakalım Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid karşısında nasıl gösterecek? Arsenal ise Everton'a 1-0 kaybetti. Siz sormadan ben söyleyeyim. Halen 10'uncular. Avrupa Kupası'na Premier Lig'den biraz zor giderler. O şansı çoktan kaçırdılar gibi. Avrupa Ligi'ne yarı finalde devam ediyorlar ve kupayı alırlarsa Şampiyonlar Ligi'ne gidebilirler. Bu da onlar için piyango olur. Çünkü Avrupa Ligi'ni kazanan direkt Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi hak ediyor. Aubameyang ise bu sezon pek şanssız. Çünkü sıtma hastalığına yakalandı ve yeni yeni iyileşiyor. Bundan önce de çok maç kaçırdı. Bu da takıma açıkça yansıdı. Arsenal kalecisi Leno ise geleceği hakkında sözleşme görüşmelerine henüz başlanmadığını ve geleceğe söz konusu olduğunda her şeye açık olduğunu söyledi. Leno bu sezon Premier Lig'de 31 maçta 35 gol yedi ama stoperlerin de hatası çoktu. Yoksa Leno iyi kaleci. Arsenal stoperleri değiştirirse onu değiştirmesine pek gerek yok ama yıllardır şu stoper sorununa da bir çözüm bulamadılar yani. Real Madrid'de ise gündem Sergio Ramos. Kaptan ile sözleşme görüşmeleri şu anda durmuş durumda. Biz her ne kadar yeni sözleşme imzalanır diye düşünsek de gidişat Ramos ile yolların ayrılacağına doğru gidiyor. Zaten son zamanlarda sakatlığından dolayı oynamıyor da. Taraftar yeni sözleşme istiyor. Perez eğer yeni sözleşmeyi imzalatamaz ise Ronaldo gittikten sonraki tepkinin bir benzeri daha görülebilir. Ramos 35 yaşında olsa da mevkisinin en iyisi denilebilir.
Zidane ise Benzema hakkında konuştu. Etrafındaki adamları oynatıyor. Onu izlemekten zevk alıyoruz ve umarım Real Madrid'de uzun süre ondan zevk almaya devam edebilir dedi. Yani bu cümlenin kısacası meali Benzema'yı umarım uzun yıllar elde tutabiliriz gibi bir şey. Şu anda 33 yaşında. Bir 3 yıl daha gideri var gibi. Barcelona'da ise eleştirilen adam Griezmann son maçta 2 gol attı. Son haftalarda herkesi şaşırttı kral. Messi için ise haberler gelmeye devam ediyor. Yeni başkan ona 3 yıllık bir sözleşme önerecek. Pique de Messi'nin Barcelona'da artık daha mutlu göründüğünü açıkladı. Messi sanki kalacak gibi. Zira Manchester City ve Paris Saint-Germain'in onu eskisi gibi iddialı olarak istediği de söylenmiyor. Agüero Barcelona transferi ise Messi kalırsa daha büyük ihtimal gerçekleşebilir. Messi kalmaz ise pek bir ihtimal yok. Teknik direktör Koeman ise Messi'nin uzun yıllar takımda kalmasını umduğunu söyledi. Ama sözleşme görüşmeleriyle ilgili yorum yapmadı. Kral Kupası'nı kazanan Barcelona La Liga adına da iyi ilerliyor. Serie A'da ise Juventus tepetaklak oldu gidiyor. Şu anda dördüncülük ve beşinciliğe yakın oynuyorlar. Eğer 5. olurlarsa elveda Şampiyonlar Ligi diyecekler. Bu da İtalyan devi için çok kötü bir durum. Pirlo bu konu hakkında konuştu. Her maç bir şeyler öğreniyorsun. Ancak benden beklentileri düşünürsem mutlu değilim. Kulüp de mutlu değildir dedi. Juventus Sportif Direktörü Fabio Paratici ise Pirlo'nun takımda kalması için başarması gereken tek şey bizi Şampiyonlar Ligi'ne götürmek dedi. Bunun için de ilk dörtte yer almaları gerek. Elindeki kadroya bakarsak bunu başarmalı. Ronaldo için ise yine Manchester United iddiaları yazılmaya başlamış. Arkadaşı Portolu Pepe ise bu konu hakkında konuştu. Bence Juventus'ta mutlu. Serie A'nın önde gelen golcüsü. Onu eleştirenler her yıl 30'dan daha fazla gol atmanın ne demek olduğunu bilmiyorlar dedi. Ronaldo için çıkan Manchester United iddiaları şimdilik gerçek dışı. Bunu da ben ekleyeyim. Inter ile devam edelim. Önceden dedik şampiyon olacaklar. Kaçarı yok. Son düzlükte rakiplerine acayip fark attılar. Hakimi'nin ismi ise biliyorsunuz Arsenal ve benzeri kulüplerle anılıyordu. Biz bunun gerçekleşmeyeceğini dile getirmiştik. Hakimi de bu konu hakkında konuştu. Bu kulüpte uzun süre kalmayı umuyorum. Çok mutluyum dedi. Bunun dışında Arturo Vidal'in ismi Süper Lig ile anılıyor. Ama hatırlarsanız menajeri Arturo Vidal Inter'de mutlu ve kulüpte kalmaya devam edecek diye açıklama yapmıştı. Menajeri böyle diyorken göz göre göre Süper Lig'e gelecek diyenlere gülün geçin derim. Roma ise bu yıl pek iyi gözükmüyor. Avrupa kupalarına katılmayacaklar gibi. Sezon sonu ise Cengiz Ünder dönüyor. Roma Teknik Direktörü Paolo ise Cengiz'in çok iyi bir isim olduğunu ama taktiğine uymadığını söylemişti. Yani Cengiz Roma'ya dönse bile sanki pek orada kalmayacak gibi. Kesinlikle 11 oynayacağı bir kulübe gitmeli. Yoksa kariyeri hafif bir sarsıntıda. Milan ise dediğimiz gibi Zlatan İbrahimovic ile yeni sözleşmeyi imzaladı. Her sene aynı cümleyi kuracağız gibi. Kaç yaşına kadar oynayacaksın be adam?
Performansıyla eleştirilen Vedat Muriç için ise Lazio Sportif Direktörü Igli Tare konuştu. Vedat İtalya futboluna çok şey verebilecek bir oyuncu. Onun için iyi zamanlar gelecek dedi. Lazio onu bırakmayı pek düşünmüyor. En azından bir sene daha şanslarını deneyecekler. Bayern Münih'te ise Lewandowski döndü, gol makinesi lige de golle döndü. Ama Şampiyonlar Ligi'nde yoktu ve Bayern onsuz elendi. Takımdan ayrılacağı konuşulan Hansi Flick için ise Bayern Münih CEO'su Rummenigge konuştu. Hansi'nin talebini karşılayacaksak Bayern'in de memnun olacağı bir çözüm bulmak için tüm tarafların birlikte çalışması gerekiyor dedi. Hansi Flick'in Bayern'den ayrılmak istemesinin nedeni ise yakında boşalacak olan Almanya milli takımının başına geçmek istemesi. Dortmund'da ise Erling Haaland son Wolfsburg maçında 2 gol attı. Tam durdu deniliyordu, çark yeniden işlemeye başladı. Borussia Dortmund'un da Şampiyonlar Ligi için ilk 4'e girmesi lazım. Son 4 maçtır liglerinde kazanıyorlar. Bakalım bu istikrar devam edecek mi? Lig 1'de Paris Saint-Germain Draxler ile yol ayrımında. Alman oyuncu ile her ne kadar yeni sözleşme görüşmeleri gerçekleşse de 11'de pek şans bulamadığı için Draxler ayrılmayı büyük oranda düşünmekte. Geleceği hakkında son zamanlardaki performansıyla error veren Icardi ise bu karmaşada bir maçta 3 gol atarak sorunu daha da büyüttü. Bu arada Burak Yılmaz da son maçta 2 gol attı ve Lille liderliğini sürdürdü. Şampiyonluk yarışına devam ediyorlar. Gelelim Süper Ligimize. Fenerbahçe şu an liderlik yarışında. Forvet Samatta'dan vazgeçmiş gibiler. Cisse de sezon sonu gidiyor. Yani 2 tane forvet transferi görebiliriz. Musa Marega olayı pek gerçekçi bir olay değil. Oyuncunun yakın kaynaklarından edinilen bilgiye göre de Fenerbahçe temas bile kurmamış. Boupendza için ise devre arasından sonra konuşulan 10 milyon avro gibi rakamlar olmayacak gibi. Fenerbahçe yönetimi takas önermeyi düşünüyor. İngiliz basını ise Olivier Giroud'u Süper Lig'e yazdı. Her transfer dönemi olan bir haber ama bu sefer olayı Mesut Özil'e dayandırdılar. Giroud 34 yaşında, bonservisi elinde olacak yazın. Chelsea oyuncu ile uzatmayacak gibi. Net bir şey diyemem. Şimdilik basın konuşuyor. Bunun dışında Fenerbahçe'nin Perotti'nin durumunu yaza bırakacağı biliniyor. Perotti oynamak istiyor. Bakalım sağlığı buna izin verecek mi? Galatasaray'ın ise sol bek Alioski'yi gündemine aldığı yazıldı. Leeds United ile sözleşmesi sezon sonu sona eriyor oyuncunun ama takımı ile bu sezon 31 maçta oynamış. Yani sözleşme uzatmaları ihtimal. Uzatmazlar ise bile oyuncunun önceliğinin Premier Lig'de devam etmek olduğu biliniyor. Biraz bana Türk basınının sallama haberlerinden gibi geldi ama neyse. Bir de İtalyan basınından bu sefer diğer Türk kulübü Galatasaray Kolarov'u istiyor diye haber yapıldı. Kolarov şu an Inter'de ve istediği şansı bulamadı. Sezon sonu ayrılacak başarılı oyuncu. Sol bek, stoper, orta saha oynayabiliyor. Ama ailevi nedenlerden dolayı önceliği İtalya'da kalmak. Galatasaray'a gelir ise şüphesiz katkı sağlar. Ama yaşı birazcık tereddüt ettiriyor. Orta saha için ise şu an Çin Ligi'nde oynayan Fellaini konuşuluyor. Fatih Terim'in istediği söyleniyor.
Beşiktaş ise şu an halen lider. Golcüleri Cenk Tosun ve Aboubakar sakatlandı. Bu onlar için büyük eksik. Ghezzal'ın bonservisi ise büyük soru işareti. Zira önceden de dediğimiz gibi Cengiz'den boşalacak olan yeri Leicester City Ghezzal ile doldurabilir. Çünkü performansı muhakkak onları da etkileyecektir. Oyuncu ise Süper Lig'de kalmayı düşünmekte. Beşiktaş'ı zor bir transfer bekliyor. Bonservisi el yakabilir. Atiba Hutchinson'ın ise sözleşmesi yenilecek gibi. Kanadalı oyuncu bu sezon 4 gol 9 asist ile oynadı. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ise 2-3 oyuncu ile protokolde anlaşma sağladıklarını söyledi. Yani transfer sezonu açılır açılmaz bombalar gelebilir.